Vazgeçmenin tek seçenek olduğunu hiç hissettin mi? Hayat bazen öyle anlar sunar ki, sanki ilerlemek için hiçbir gücün kalmamış gibi gelir. Yalnızca senin yaşadığını sandığın bu duygular, aslında birçok insanın içinden geçtiği evrensel bir mücadeledir. Kimi zaman karanlıkta kaybolmuş gibi hissedersin, umut uzak, yollar belirsiz görünür. Yalnız değilsin, herkes bırakmanın ilerlemekten daha kolay göründüğü anlarla karşılaşır. Dostların, ailenden aldığın destek ya da bir yabancının sıcak bir sözü bu yükü hafifletebilir. Unutma, en güçlü insanlar bile bazen pes etmeyi düşünür. Hayatın dönüm noktaları çoğu zaman bir yol ayrımında karşımıza çıkar. Hangi yolu seçeceğin, kim olduğunu ve kim olacağını belirler. Her karar seni biraz daha şekillendirir. Vazgeçme isteği güçlüdür ama seni devam etmeye teşvik eden daha sessiz bir ses vardır. O sesi dinlemek cesaret ister. Bazen bir nefes almak, yeniden odaklanmak ve içindeki gücü bulmak gerekir. Her deneme, her hata ve her yeniden başlama aslında başarısızlık değil, azminin ve kararlılığının bir göstergesidir. Yılmadan tekrar denemek seni daha güçlü kılar. Olduğun yeri kabul mü edeceksin, yoksa daha iyi bir şeyin seni beklediğine mi inanacaksın? Geleceğe dair umut, bazen en karanlık anlarda bile yolunu aydınlatabilir. Mücadelenin acısı geçicidir, pişmanlık ise çok daha uzun sürer. Şimdi vazgeçmek kolay gelebilir ama ileride keşke dememek için bugün savaşmaya değer. Bu noktaya geldiğinde unutma, büyüklük teslim olmakla değil, üstesinden gelmekle inşa edilir. Her zorluğun sonunda seni bekleyen bir zafer vardır. Yeter ki devam et. Hayat önümüze iki yol çıkarır. Biri pürüzsüz, kolay ve çekici, diğeri ise dik, kayalık ve zorlu. İlk bakışta kolay yolun cazibesi büyüktür. Adımlar hafif, yolculuk rahattır. Ancak bu yol çoğu zaman sıradanlık ve pişmanlıkla sonuçlanır. Çünkü gerçek anlamda bir ilerleme sunmaz. Kolay yol konfor ve güvenlik hissi verir ama sonunda insanı tatminsiz bırakır. Hayatın gerçek ödülleri konfor alanının dışında saklıdır. Zor yol ise çaba, sabır ve kararlılık ister. Her adımda yeni bir zorluk çıkar karşına ama bu zorluklar seni güçlendirir, karakterini inşa eder. Tırmanış sırasında yaşanan her engel seni daha dirençli ve özgüvenli biri yapar. Zorluklar, başarıya giden yolun vazgeçilmez parçalarıdır. Doğru yol nadiren kolaydır ama gerçek zafer ve tatmin sadece bu zorlu yolun sonunda seni bekler. Seçimini yaparken hangi yolun seni gerçekten ileri taşıyacağını unutma.
Başaranları hayalperestlerden gerçekten ayıran nedir? Azim, yetenek ve şans yardımcı olur. Ama azim asıl anahtardır. Başarı kilitli bir kapıdır. Azim, açılana kadar her anahtarı denemektir. Aksilikler son değildir, onlar derstir. Azmedenler, başarısızlığı basamaklara dönüştürür. Herkes başlayabilir ama sadece azmedenler bitirir. Devam etmek için üç müttefike ihtiyacın var. İnatçılık, sebat ve umut. İnatçılık seni hedefine bağlar. Sebat, zor olsa bile günlük eylemdir. Umut ikisini de besler, ileriyi aydınlatır. Birlikte kırılmaz bir irade yaratırlar. Onlarla hiçbir engel aşılamaz değildir. Albay Sanders'ı düşün. altmışlı yaşlarına kadar hayatı boyunca gerçek anlamda başarıyı bulamamıştı. Yıllarca farklı işlerde çalıştı, defalarca başarısız oldu ama hiçbir zaman umudunu kaybetmedi. Bir gün, işini kaybettikten sonra elinde sadece kendi geliştirdiği bir tavuk tarifi ve sarsılmaz bir umut vardı. O yaşta çoğu insan pes ederdi ama o yeni bir başlangıç yapmaya karar verdi. Tarifini restoranlara sunmak için yollara düştü. Fakat ilk evetini almadan önce tam bin dokuz kez reddedildi. Her kapı yüzüne kapandığında bir sonrakine gitmekten vazgeçmedi. Çoğu kişi bu kadar çok reddedilseydi çoktan vazgeçerdi. Ama Albay Sanders, azminin peşinden gitmeye devam etti. Her engeli bir ders olarak gördü. Onun hikayesi bize gösteriyor ki, başarı şansla ilgili değil, asıl mesele vazgeçmemek ve her seferinde yeniden denemek. Hayatta başlamak için asla geç değildir. Azim, başarının gizli malzemesidir. Her yaşta yeni bir yol çizebilirsin. Eğer bir gün vazgeçmek istersen, Albay Sanders'ın hikayesini hatırla ve yoluna devam et. Çünkü asıl sır, pes etmemekte saklı.